Bu ne lan böyle?
Ha?
Gel bakalım gel.
Hayırdır Sen?
konuşacağız. Arka tarafa gel.
Ben seni kale almıyorum. Ben Evil'la konuşurum burada.
Biz eşitiz kardeşim.
Evil da seni kale almıyor kardeşim.
Amına kodum.
Lan amına kodum. Ay. Amına koduklarım.
Mısın nesin? Siktir git lan.
Kaç kişi geldi oğlum bunlar?
Yaşar. Gel buraya.
Abi bir şey diyeceğim.
Alalım mı yavaştan?
Bir dakika, Dünya Kupası'na bile 32 ülkeden takım gidiyor. <laughs> Amına kodumun kavgasına 82 milletten geldiler. Şampiyonlar Ligi bile lisans soruyor amına kodum.
Bakan böyle Erasmus'a döndü abi.
Onda bile belli bir ortalamayı yakalıyorsun.
Efendim?
Her ülkeye gidemiyorsun öyle.
Alalım mı efendim? Çok beklettik.
Hay Allah'ım ya.
Evet, evet. Çok beklettik, alalım onları.
Beço uyudu yalnız, üstünü örtük burada.
Tamam, çıkartabilirsin.
Beço.
<laughs> Allah razı olsun.
Miko Bey, bu taksi sizinmiş herhalde.
Evet, taksi benim komple.
İsminizi çok duydum tanışmak nasip olmamıştı.
Binası da benim, durağı da benim, Arabalar da benim.
Aynen, biz orospu çocuğuyuz amca.
Hayvan gibi zenginim böyle.
Oğlum terbiyesiz terbiyesiz konuşma bak, müşteri var diyorum arabada.
Para bok.
Amına yaran sikerim senin ha.
Siz bir de gelin Altan Bey sizi kötü hatırlıyorum diyor.
Amcam kötü bir şey demedi ki.
Şehirdeki ilk günde de öyle.
Şu... Aman büktüm.
Vur abim, vur vur vur.
Biz seninle barışmadık mı?
Barıştık, bir problem yok benim.
Geçen gün sen gene tatava yapmışsın, arkamdan konuşmuşsun.
Ya yalandır, öyle bir şey yok ya.
Oğlum hala bak vicdan yapıyorum, şu göğsündeki yarayı, yüzündeki yarayı görünce harbi canım sıkılıyor ha.
Abi sıkıntı yok, olur öyle şeyler ya.
Senin ağzın oldu lan. Senin ağzın harbi iyileşmedi mi hala? Bu kim lan?
Ne bileyim, bir tane onun şey ağzıma bir şeyler attılar.
<laughs> Yazık lan çocuğa. Ya hadi canını sıkma, bir şey olursa ara beni, tamam mı?
Tamam tamam. Yeni Kafile varmış, biz de onları şimdi otobüste şey yapacağız.
Hadi.
Bana ceza verdi polisler. Kamu görevi yapıyorum. İşte bizim gençleri aldık. Öyle.
He aferin lan, vallahi bak helalinle para kazanıyorsun. Seviyorum seni ha.
Eyvallah eyvallah.
Amına kodumu yavşağı.
Neyle geldin buraya?
Neyle gelmiş olabilirim acaba? Bir düşünelim. Hadi hep beraber.
Biz de geldik.
Çok olmadı sanki abi.
Özür dilerim. Ben şeyle geldim. Araba.
Arabayla iyi. Tamam. Kulağına
Bir şey vardı ya.
Fısılda bakayım.
Seninki diyorum.
Evet.
Küçük bir çocuk gibiymiş.
Şundan mı bahsediyorsun? Paçamda bak.
<laughs> Siktir git ya.
Kimden duydum bilmiyorum ama.
Ayıp değil mi oğlum? Sopa taşıyorsun yanında. Oğlum yasak lan, polis görmesin bak.
Yasak mı? Kaç santim olması lazım? Yanımızda taşıyabilmemiz için.
Oğlum standart bir beyzbol topası taşıyamazsın yanında. Yani en fazla bu neydi lan? Bir adı vardı onun, şopar.
Benim bildiğim bıçak iki parmağa geçince sıkıntıydı. Ama sopa için bir şey duymadım.
Geri döndüm işte.
Yemin ediyorum kaynar suyu kesim var.
Şimdi ben dinlediğimden anladığım şu, Mia'yı bıçakladılar.
Efendim. Efendim. Biraz üşüttüm. Sen neredesin? Ha tamam, konuşuruz.
Peltek konuş, peltek.
Kendine iyi bak. Gelelim gelelim. Haber edelim. Ananın amına koyayım.
Çok belli ettin lan.
Amca.
Şş, Efe şu yukarıdan bir izle bak, dinle bakayım ne diyorlar. Tamam. Kim lan lavuk?
Nasıl bir şey abi?
Lan!
Şimdi bana bir mesaj geldi.
He.
5 dakika kadar önce iki farklı kişiden. Biri Nalan, diğeri Mayra. Şimdi Nalan'dan mesaj geldi Mayra kim diye, Mayra'dan mesaj geldi Nalan kim diye.
İşte bu tam yarrağa oturduğun andır kardeşim.
Şimdi ben bu durumdan kılçıksız nasıl çıkarım amca senin tecrübelerine dayanarak?
Şimdi Şu anda buradan kılçıksız çıkamazsın. Az önce Nalan'la konuştum.
Ne dedi?
Mayra ona telefonunu göstermiş. Beni abim.
Maalesef duydum, maalesef duydum.
Ne hareket yapıyorsun kekem?
Bro.
Oğlum telefon numarasını istedin, vereyim de.
sarı civciv
Evet ver hadi.
Biz kaçmamız lazım.
Nasıl ya?
Ver.
Yaz.
Baltam vardı bir tane.
Ne?
Sopam vardı ama sopamı geri
84.
Çok bağırıyorlar da çok
vermeyeyim.
Abi götüne koyacağım şimdi.
anlamıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi memur bey? Beynim yandı.
Söyle. Neco.
84.
Doğru söylüyor. Evet.
57 11.
Şimdi bir saniye.
Ya.
Efendim.
Babam gazmayla kafama vurdu.
Harbi mi lan, bir şey oldu mu?
Yok. Azıcık sıyrıkla atlattım.
İyi lan, denk gelse ölürdüm vallahi.
<laughs> Baksana şu arkaya.
O... <laughs> Ulan.
Ya.
Ne oldu?
Ayağım
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Sen bir baksana abi, ben orada mıyım? Abi sen burada kazma abi. Abi sonra sen Mia'ya baksana bir.
Ya oğlum.
Sen Mia'ya bak.
Anne ben demedim mi
Götünüz başınız durmuyor ki amına koyayım. Ulan benim sana güven eksikliğim olsa sen böyle rahat rahat bütün şehri arabana bindirebileceğin şekilde taksicilik yapabileceğini mi sanıyorsun?
Tabii siz anneleri tarafından sizi
Demek ki sana o kadar güveniyorum.
Gördüğünüz gibi kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız.
Teşekkür ederim. Ben de sana çok güveniyorum.
Allah çenene kurban olsun ya. Bu ne dedin sen az önce?
Vallahi çenesine kurban olsun.
Ay anne ya. Çeneni.
Biz güvenmediğimiz kadının yanında 5 saniye durmayız Mia Hanım.
Abi zaten bir saniye durdun daha demin ama.
<laughs>
5 saniye orada durman gerekiyordu Sarı abi daha demin. Durmadın.
Başka kadın bul.
Diyeceğim.
Duydum.
Ne dedin ya? Hayır ya.
Öyle bir şey demedim ya. Başka
Dedi ki, kabin yeni manita bulalım dedi.
Başka
Hayır. Hayır hayır.
Başka kabin.
Başka kabin bul.
Hayır.
Bu kabin bok gibi pislenmiş.
Taksilerden bahs. Siz bir dakika, siz ne sandınız ya? Ne sandın sen?
Ne kadar da güzelsin ya.
Kesin bakayım kimler var orada.
Kesiyorum.
Kimler var? Size karşı hamle yapan hepsi orada amına koyayım.
Aynen, bütün yeni yetmeler orada.
Aynen öyle.
Birleşmiş Milletler.
<laughs> Çok saçma ya.
Sarı. Ben geçenkinde yemedim bir partide, burada mı yiyeceğiz amına?
Sözlü tartışmaya hiç girmeyin. Muhatap olmayın. Çingene gibiler zaten amına koyayım. Hiç gerek yok.
Niye çağırıyorsun Bahattin dayı çingeneleri
Oğlum para lazım, para.
Oğlum para hepimize lazım da amına koyayım. Böyle elini kolunu sallayarak herkesin girmesi mantıklı mı? Burada hiç görmediğimiz, tanımadığımız tipler var ya.
Yok yok, güvence biziz.
Ha yerdekine.
Meto iyi misin?
Efecan oğlum rahat dur bak, yapma.
Birinin anasını siktim, diğerlerini de sikeceğim. Nerede onlar?
Tutuklayın bunu arkadaşlar, Efecan'ı tutuklayın.
Beni bırakın ya.
Tak kelepçesini, tak kelepçesini.
Lan bütün ailem yerde yatıyor, siktiğim kelepçesini.
Direniyorsun. Tak kelepçesini.
Ellerini yukarı kaldır.